T V Bolu nokta com.
Türkiye'nin başarılı olmasını bekliyorum. Bugün zaten maçta da saat onda da desteklerimizi her zaman belirleyeceğiz. Her zaman destek olacağız Türkiye'ye. Bugün de başarılı olacaklarına inanıyorum. Şenol hocamıza da her zaman güveniyoruz. Her zaman da başarılı olacağına inanıyorum. Euro iki bin yirmide Türkiye'ye başarılar dilerim.
Vallahi abi Türkiye'ye güveniyorum ama Fatih abi olsaydı daha çok güvenirdim. Şenol amca da iyi ama imparatorun yeri ayrı biliyorsunuz. İnşallah bizi temsil edecekler. Her biri Mehmet, her biri asker. Her zaman arkalarında, her zaman yanındayız. Her daim. Ne isterlerse canımız feda.
Şenol Güneş'e güveniyorum abi. Bu zamana kadar çok güzel işler başardı. Milli takımımızın bu sene yine arkasındayım. İnşallah yine bu sene de bütün mücadelemizi, bütün hırsımızı ortaya koyarak şampiyon olmayı hedefliyoruz. İnşallah da oluruz. Çok genç bir kadroyla, çok güzel bir kadro çıkarttı Şenol hocamız. Yani bu kadroyla daha güzel işler başarırız. İnşallah finale de ulaşır. Kupanın sahibi oluruz bu sene. Ümidim ve temennim o.
Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımıza da Şenol Güneş'e de güveniyorum. Çünkü Şenol Güneş bizim ulusal takımımızın hocası. Bu ulusal takım konusunda, milli takım konusunda kulüpçülük yapılmaz. Hoca şu takımdan aldı, bu takımdan aldı değil. Hoca kime güvenip kiminle çalışmak istiyorsa onları alır. Zaten bunu hocanın başarılı olup olmayacağı Avrupa Şampiyonası elemelerinde de, Dünya Kupası elemelerinde de yaptıkları yapacağının teminatı. Bunlar güvendikten sonra daha güvenmeme gibi bir şey olmaz. Sonuna kadar ben hocaya güveniyorum. Takımımıza da güveniyorum. Takım bizim takımımız. Hiç kimsenin beklemediği şeyleri de yapabiliriz. iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası'nda yarı final oynadık. Hiç kimse beklemiyordu. Biz bitti demeden bitmez. Çok iyi bir derece bekliyorum ben.
T V Bolu nokta com.